Merhaba sevgili aslanlar ve yükselen aslanlar. Hoş geldiniz sevgili dostlarım. Haftalık burç yorumları için tekrar bir aradayız. Hepiniz hoş geldiniz. Bütünün hayrına olmasına niyet ediyorum. Bütünün hayrına olmasına niyet ediyorum. Bütünün hayrına olmasına niyet ediyorum. Bakalım haftalık tarot açılımımızı yapalım. Bu hafta sizleri neler bekliyormuş? Bir göz atalım sevgili dostlar. Böyle kendinizi yalnız hissediyormuşsunuz gibi bir durumlar mı var acaba sevgili aslanlar? Siz kendi kendinize yetersiniz ama böyle yani bir fedakarlık yapmanız gerekiyor sanki. İstediğiniz, sevdiğiniz bir şey için, biri için ya da bir olay için bir fedakarlık yapmanız lazım. Neyse şunları da çekelim. Tamamen bütün olarak bakıp. Şimdi karmaşık bir hafta sizleri bekliyor diyebilirim sevgili aslanlar. Yani ama olayları biraz zorlaştıran sizsiniz gibi. Bir güç kaybı yaşadığınızı hissediyorsunuz ama gerçekte bir güç kaybı yok. Yani böyle otoritenizin sarsıldığını, böyle eskisi gibi olmadığını bir şeyleri düşünüyorsunuz sanki. Ama isterseniz eski halinden daha güzel bir hale getirebilirsiniz. Böyle bir ayrılık düşünceleri kafanızdan geçiyor olabilir ya da karşınız, yani ilişkinizdeki kişinin karşı tarafın kafasından geçiyor olabilir. Böyle bitirsek mi, bitirmesek mi falan gibi böyle bir konuşmaları yapmaya başlamış olabilirsiniz, yapmış olabilirsiniz. Ama bir yandan da böyle eski güzel günler vesaire, hani böyle film şeridi gibi hayat gözünüzün önünden geçip gidecek olabilir gibi bir durum var. Bütün olay sizin elinizde. Böyle bir durum yaşayan bir aslan burcuysanız. Bu arada dostlarım ben böyle bir şey yaşamıyorum diye olabilirsiniz. Tabii ki herkes aynı şeyi aynı anda yaşayamaz. Ama en yoğun enerjiyle şu anda gördüğüm böyle bir durum var diyebilirim. Yani daha başka, böyle daha geniş bir bakış açısıyla bakmanız lazım. Bakın geri adım atmanızı söylüyor. Yani sizler için çok zor biliyorum geri adım atmanız. Ama akıllı olmanız, hayatı geldiği gibi almanız, tartışmalardan uzak durmanız, fedakarlık yapmanız, daha başka bir bakış açısıyla, geniş bir bakış açısıyla bakıp geri adım atmanız gerektiğini söylüyor. Çünkü olaylar aslında gördüğünüz gibi değil. Sanki size farklı yansıtılmış şeyler var. Böyle karşı tarafta çok bunları belki size anlatamamış. Ama Böyle bir sizin yanlış anladığınız bir durum olduğunu söyleyebilirim. Yani böyle kafanızda sürekli bir şeyler olmuş, bir şeyleri kaybettiğinizi düşünüyorsunuz vesaire şeysiniz ama gerçekten bir şeyleri yanlış görmüş olma ihtimaliniz çok yüksek. Burada da bunu söylüyor. Biraz sakin kalıp derin düşünüp karar almaya çalışın. Yani böyle kendi seçimlerinizi diretiyorsunuz gibi. Biraz hayatı geldiği gibi kabul etmeli. Biraz kadere bırakmalısınız. Yani siz böyle bir şeyleri direksiyon başına oturmuşsunuz. Bazen çıkmaz yolları sürüklemeye çalışıyor olabilirsiniz. Biraz hayatı akışına bırakmanız gerekiyor gibi bir durum var. Dediğim gibi bir şeyleri yanlış anlıyor olabilirsiniz sevgili dostlarım. Yanlış anlıyorsanız bunları bu yüzden dinliyoruz. Olayın neresinden dönersek kârdır biliyorsunuz, zararın neresinden dönersek. Eğer ki böyle bir durum yaşayan bir aslan burcuysanız aslında otoritenizin sarsıldığı hiçbir şey yok. Karşı taraftan gerçekten yine saygı duyulan birisiniz. Bazı olaylarda yanlış anlaşılmalar olmuş olabilir. O yüzden de bir kopukluk yaşanıyor olabilir. Bu kopukluğun gitmesi için sizin geri adım atmanız gerektiğini söylüyor kartlar. Biraz kaderinize inanmalısınız. Biraz olayları akışına bırakmalısınız. Kader zaten size, yani hayat size gerçekleri zaten gösterecek ama şu anda göremiyorsanız da bir adım geri atın ve biraz daha izlemeye devam edin. Yani karar alacak mıyı düşünüyorsanız karar almanız için güzel bir zaman değil sanki. Evet. Sevgili dostlar. İkilemler, karar verememekte zorlanma, net ve kesin bir karar almaya niyetli olma, kendini bir çıkmazında hissetmek ve kurtulmayı istemek. Tam olarak ruh haliniz bu şekilde. Ne yapacağınızı bilmiyorsunuz, ikilem halinde olabilirsiniz. Ama gördüğünüz gibi size bu ruh halini yaşıyorsanız gökyüzünden geri atmanız gerektiğini, daha geniş bir bakış açısıyla bakmanız gerektiğini, olayların aslında sizin gördüğünüz gibi olmadığını ve tartışmalardan uzak durmanız gerektiğiyle ilgili ve en nihayetinde hayata, kaderinize inanmanızı, hayatın size getireceklerini yaşamanız gerektiğini size söyledik. Evet, bu mesajlar bunlardı bu hafta için. Umarım güzel bir hafta olur sizin için sevgili dostlarım. Benden bu haftalık bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.